Antakya Belediyesi mahalle ziyaretleri kapsamında Kisecik Mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Düzenlenen mahalle ziyareti programına belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları, daire müdürleri, Kisecik Mahalle Muhtarı Sabri Koşar ve çok sayıda mahalle sakini katılım gösterdi.
Haydi. Yallah.
İlham ile dün gece seyrettim Muhammed'i. Ayne-i kalbimle seyrettim Muhammed'i. Ayne-i kalbimle seyrettim Muhammed'i. Ayne-i kalbimle seyrettim Muhammed'i. Ayne-i kalbimle seyrettim Muhammed'i. Can Ahmet'i
Kıymetli Kisecik halkı, şimdiye kadar bizim sosyal belediyecilik adı altında malumunuz eğitimle ilgili okuma salonumuz var. Şu ana kadar Kisecik mahallemizden yaklaşık yüz yetmiş beş yavrumuza, çocuğumuza bu eğitimle ilgili destek sağlamışız. İnşallah bunu yüz yetmiş beşten üç yüze üç yüz elli kişiye çıkartmayı hedefliyoruz. Bunun yanı sıra altmış beş yaş ve üzeri yaşlı amcalarımıza ve teyzelerimize evde temizlik hizmetiyle ilgili bir temizlik hizmeti sunuyoruz. Tamı tamına Kisecik mahallemizden yirmi eve bu faaliyeti sürdürüyoruz. Hepinizi tekrar teşrifinizden dolayı Allah'a emanet ediyorum, saygılar sunuyorum.